Zat-ı Hak'ta mahremi irfan olan anlar bizi. İlmi sırda bahri bipayan olan anlar bizi. Bu fena gülzarına bülbül olanlar anlamaz. Veçhi baki hüsnüne hayran olan anlar bizi. Dünyevi ukbayı tamir eylemekten geçmişiz. Her taraftan yıkılıp viran olan anlar bizi. Biz şol abdalız, bıraktık eynimizden şalımız. Varlığından soyunup üryan olan anlar bizi. Kahr-ı lütfu şeyi vahid bilmeyen çektiği azap. Ol azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi. Zahida, ayık dururken anlamazsın sen bizi. Curayı safi içip mestan olan anlar bizi. Arif'in her bir sözün anlamaya insan gerek. Sanma ki bu cihanda hayvan olan anlar bizi. Ey Niyazi, katremiz deryaya saldık biz bugün. Katre nice anlasın, umman olan anlar bizi. Halkı koyup lamekan elinde menzil tutalı. Mısri'ya, şol canlara canan olan anlar bizi.